Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oğlum bulacağız. Bu arada Viking Valhalla Saga'ya hoş geldiniz. KT takip herhalde. KT takip etmek yok ki bence. Bu taraftan kesmeden gidelim, kesmeden. Kesmeden aynen aynen. Şuradan yürü yürü yürü. Yürü şuradan. Bu taraf kessin bana göre ya. Aşağı düşersek bir şey mi ki? Doğru gün bir tane yol olsa rahat bir yol, oradan gideriz. Kestimden gidelim diye yolu boş verdim ben manyak gibi. Aha, şuradan gidelim aslanım hem şurada bir yerde. Oğlum oyun çok güzel değil mi bence ya? Bak bu güzel yapmışlar ama şu mavi şey ne alaka ben merak ettim. O mavide ne var ki? Neyse tam şuradan gidelim dayıcım, buradan gidelim aynen öyle. Şurada bu taraftan gideceğiz, bu taraftan gideceğim siz. Koş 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 koş. Spor yapayım biraz, zayıfla amına koyayım. Aynen öyle aslanım ya. Oğul şurada herhalde. Karadan gözükmüyor ki. Maşallah kar nasıl yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor gönlüme. Ama sevgili görmeyecek. Yok ya, sevgili gör adam evli amına koyayım. Lapa lapa kar yağıyor gönlüme ama benim karı bana vermeyecek. Oyunda karı ciddi ama yani gerçek hayatta değil. Gerçek hayatta öyle bir değilim amına koyayım. Ne karısı? Bir sonradan çekip gittim. Bu da başında ne arıyorsun oğlum? Ne arıyorsun oğlum sen burada Allah'ın aşkına? Gerçek bir adam olabilmek için yalnız yaşamamın gerektiğini düşündüm. Hay ben düşünceni. Gerçek bir adam olmak aynı zamanda aileni önemsemekten geçer demiş. Geçer diyor. Sen götürme gel. Burası çok tehlikeli. Civarda ayılar olabilir. Sonra gayrı bununla uğraş. Ayla hamına bunu alacağız. Sonra ayak kısmını alacağız. 10 gün boyunca. Tamam baba, sen de geleceğim. Aslanım gel gel. Tek başına ne yapacaksın? Burada ayla mayla var. Götünde de şöyle bir şeyler sonra gayrı. Baba. Götünde işte baba desin gayrı. Ayı ile savaş diyor. Allah gayet niye. Şimdi bir tane ayım çıktı başımıza. Hep bu hep bu yüzünden amına koyayım. Hep bu yüzünden. Sen de vur lan, sen de vur bir şey ya. Keratan çıkana. Hep baban vursun, hep baban vursun. Oh. Sen yan gel yan yat. Oh. Nereye söylüyorduk? Burası çok tehlikeli. Hadi acele edelim. Sen, oğlum ben ayıyla... Oğlum bak hakikaten la. Amına koyayım hiçbir oyunda bu ayıyla şey etmemez. Savaşmadı. Bunun yüzünden hep ya. Masum ayıyı öldürdük. Amına koyayım ben olmasaydım ölecek la o. Ölecek la oğlum lan. Ben olmasaydım ölecekti. Sonra gaye arkasından alacaktı. Sonra bana bir daha yüz veremeyecekti. Amına koyayım onun yüzünden psikolojim bozuldu benim. Kasabanın lordu gaye olacaktı. Çöplük lordu. Üzüntüden, psikoloji bozukluğundan. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bir yerden bademcik kemiğinde konuşmamda biraz şeyler var. Farkındayım. Aksaklıklar var, hatalar var yani. Nasıl bir kelime doğru çıkarmadım. Kelimeler var, bazı kelimeler ama neyse, video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız.